Merhaba arkadaşlar. Bugün araştırmalarım sonucu benim dikkatimi çeken ve çok beğendiğim bir fon sepeti fonu yapacağız. Özellikle şunu söylemek isterim ki fon yatırımı uzun vade bir yatırımdır. Yani günlük ya da bir iki günlük alayım satayım kar edeyim tarzında o düşüncelere kapılmamak gerekir. Hisseler gibi likiditesi yoktur ve e, bunlarda iki günden fazla valör bulunmaktadır. E, bunu kategori kategori anlatalım. Birinci olarak BIST hisselerine yatırım yapan fonlar. T L iki, B I O ve I I H. İkinci olarak Nasdaq borsasına yatırım yapanlar, yay fonu, özellikle Nasdaq biliyorsunuz Fed'in faiz indirimlerine başlaması, Nasdaq'ın e, uzun süre rekorlar kırması ve o taraftaki güçlü bilançolar. Üçüncü olarak Avrupa borsasına, ki Avrupa Merkez Bankası faiz indirdi. Oradaki borsalarda gerçekten güzel performanslar sergiliyor. T M G ve son olarak değişken portföy N R C ve I P B. Değişken de sadece hisselere bağlı kalmayıp farklı yatırım varlıklarına yatırım yapmanıza imkan tanıyan, işte borçlanma araçları, hisseler, emtialar, altınlar, şuna buna dengeli bir portföy oluşturduğumu düşünüyorum burada. Tabii arkadaşlar burada yüzde on stopaj olabilir. Uzun vadeli bir yatırımdır. İki günden fazla valör olduğu için alıp satmak kolay değildir. Uzun vade dediğimiz bir yıl, iki yıl, belki de daha fazlası. Siz de kendiniz araştırmalar yaparak e, bu fonlara bakabilirsiniz. Zaten fon dağılımları Tefas'ta ve K A P'ta da yayınlanmaktadır. Aktif bir şekilde bunları takip etmek gerekir arkadaşlar. Sizin elinizde olan fonlar nelerdir? Yorumlara bekliyorum.